Selam millet. Bugün ne yapıyoruz? Bisikleti aldığım günden beri hiç yıkamadım. Hey çanlar, susun artık. Bu çanlar kimin için çalıyor? Bisikleti aldığım günden beri hiç yıkamadım. Onun için bugün Sabri'ne dedim hadi gel zamanımız var. Hem dedim Kentucky'ye gidelim. Hem dedim ben şu bisiklete bir dedim su tutayım. Her tarafı toz içinde. Bunu bez de aldım yanıma kurulamak için. Hemen şimdi bir Kentucky'nin oraya gideceğiz. Kentucky'ye geldik. Hadi içeri girelim şimdi. Kentucky'den bir şeyler alalım. Ay ay. Akşamleyin yemeğe gidecekmiş annesine. Annesi yemek yapmış. Onun için bir tane aldık. Sabrina dedi ben patates yerim. İyi dedim, ben de o zaman et yerim. 8.99'muş. Hemen şuraya park edelim. Burası artık bizim. Evet arkadaşlar, şöyle park ediyoruz. Dankeschön. Gördüğünüz gibi 1 euro atıyoruz. Bir tane jeton veriyor 1 euroya. Bununla da basınçlı su, sıcak su, köpüklü su geliyor. Hemen şurada göstereyim. Evet arkadaşlar, bakın burada. Burada menüler var. 5, 4, 3, 2, 1. Yıkamak, fırçalamak. Ondan sonra sıcak su. Burada da menülerin şeyleri yazıyor gördüğünüz gibi. 30 santimetreden 80 santimden diyor tutun diyor. Parlatma, sıcak yıkama, spülen, Schaumspülen yani köpüklü. Şuraya atıyoruz. Kadın erkek fark etmiyor. Herkes kendi arabasını, bisikletini yıkıyor, temizliyor. Şöyle koyalım.
Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar cillop gibi oldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi insanlar buraya geliyorlar. Bu şekilde 1 lira atıyorlar. Oradan sıcak, köpüklü, ondan sonra ne bileyim fırçası, fışkiyesi hepsini kullanabiliyorlar. 2 dakika boyunca bir jetonla istediğini alabiliyor. Sıcak su, parlatma, yıkama falan filan. Evet. Hemen şöyle göstereyim size şuranın güzelliğini. Arkadaşlar şimdi mezarlığın içinden geçiyorduk. Tabii siz görüyorsunuz ortamın nasıl güzel olduğunu. Burası da 2. Dünya Savaşı'ndan kalan mezarlıklar. Burası savaş mezarlığı. Yani şehitlik diyebilirsiniz buraya. Burası Batı mezarlığıymış arkadaşlar. İki kişi yatıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bir kişi burada. Bir kişi burada. 18-11, 1899, 1945. Bunların hepsi 1945'te, 46'da ölen askerler. Deja Bernard 1-1-1946, 96, 1896 doğumluymuş. 1944.
Evet, gördüğünüz gibi Schulz Werner Karl 31.5.1911 1946. Burası da adamların şehit mezarlığı. Böyle sizinle küçük bir paylaşmak istedim. Bunun üzerinde tarih yok. Ne zaman öldüğü belli değil. Birinin üzerinde tarih yok. Bunların bazılarının üzerinde tarih yok. Bazılarının isimleri yok. İsim yazmamışlar. Çünkü bilinmiyor. Biliyorsunuz 2. Dünya Savaşı dünyanın en kanlı savaşıydı. Almanya burada çok yıkım aldı. Görüyorsunuz. Bunları sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Bisikletimizi yıkadık, temizledik. İlk günkü gibi yaptık. Şimdi de evimize doğru yürüyüşe geçtik. Konkurs hier gehen. Rigele Familya'da. Evet arkadaşlar, burası da Rigele Bira Fabrikası'nın aile mezarlığıymış. 1915, 1961, 1893. Burası da başka bir aile mezarlığı. Görüyorsunuz, trilyonlarınız da olsa ölüyorsunuz arkadaşlar. Onun için fazla kasmaya gerek yok. Ne kadar zengin oldum, ne kadar işte şöyleyim böyleyim demeyin yani. Görün. Burası mezarlık. Ne kadar zengin olursanız mezarınız biraz daha o kadar güzel oluyor. Ve böyle alanlar var bakın. Bunların mezarların paraları ödenmezse Almanya'da mezarları atıyorlar. Yerine başka insan getiriyorlar. Şimdi bazı arkadaşlar der ki tabii ki Almanya'da kimsesizler mezarlığı yok mu? Var tabii ki. Olmaz mı? Gördüğünüz gibi şehit mezarlığında bile isimsiz mezarlar var. Evet, gördüğünüz gibi adamlar ne güzel yapmışlar. Bir de şunu fark ettim arkadaşlar. Yani bunlar benim hep kendi gözlemlerim. Almanlar gerçekten mezarlarına sahip çıkıyorlar. Geliyorlar, görüyorsunuz mezarlığın içinde. Bunları buranın şeyleri yapmıyor. Bahçıvanlar, buranın temizlikçileri yapmıyor. Buradaki çiçekleri, buradaki yeşillendirmeleri hep aileler kendileri yapıyor. Yani öyle düşünün. Yani bizim Türkiye'deki gibi mezarı alayım, bir mermer yapayım, bırakayım. Ondan sonra bir daha işte yılda bir bayramda gideyim yok. Sabrina her hafta 2 kere 3 kere babasının mezarına geliyor. Her hafta. 2 kere 3 kere. Burası kimsesizler mezarlığı arkadaşlar. Yani kimsesizler, işte kimse gelip almamış. Onu da göstereyim size. Sonra demeyin Almanya'da kimsesizler mezarlığı yok mu? Tabii ki de var. Gördüğünüz gibi burası kimsesizler mezarlığı. Bir mum koymuşlar. Gene de bir mum yanıyor başlarında. Bir çiçek var ama kimsesi olmayan insanlar bunlar. Bunlar da yaşlılar yurdunda ya da işte Bir şekilde isimleri belli ama akrabaları tarafından alınmamış, mezara götürülmemiş, devlet tarafından alınmış insanların mezarı. Üzerlerinde birer tane plaket var. İşte şu şu tarihlerde diyor doğmuş, ölmüş, ismi yazıyor. Burası da o işte kimsesizler mezarı diyorlar bunlara. Hepsinin önünde birer tane mumluk, şamdanlık var. Kiminin üstünde mumlar var. Bir gün herkes ölecek arkadaşlar. Bir gün bu toprağın altına herkes girecek. Ama dediğim gibi korkmayın. Milyarlarca, katrilyonlarca insan geldi geçti bu dünyadan. Sizi kandırıyorlar. Öyle öbür dünya varmış. Öbür tarafta tekrar huri vereceklermiş. 72 taneymiş. Onlar yalan. Öldükten sonra tek verecekleri şey toprak. Onun için güzel yaşayın, güzel. İnsan gibi yaşayın. Dünya güzelliklerinden faydalanın. Kendinizi öbür tarafa hazırlayacağım diye bu dünyanın güzelliklerinden vazgeçmeyin. Bu dünya yaşamasını bilene gerçekten çok güzel. Evet arkadaşlar, eve geldik. Yolda kameranın pili bitmiş. Şimdi arka lastik biraz havası eksik. Biraz eksik havaları tamamlayacağım. Beton gibi oldu vallahi. Böyle bitmiş oldu. Şimdi eve gidip PUBG oynayacağım. Ya da GTA 5. Bilmiyorum. Hadi bakalım. Bu video da burada bitti. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.